Dünyada İslam memleketlerinde genel tablo hakikaten kardeş kavgası, gördüğünüz gibi esaret, ihtilaf, cehalet ve zarurettir maalesef. Bu belli bir dönemde bilerek veya bilmeyerek içine düşülmüş bir çukurdur. Şimdi bu çukurun içinde çırpınıp duruyor ama ben çıkmak üzere çok ciddi planların olduğu kanaatinde değilim. Mesela Türkiye gibi çok önemli, tarihte çok önemli rol oynamış bir ülke. Hususiyle dokuz asır belli sülaleler değişmiş ama İslam dünyasının ön karakolluk vazifesini görmüş. Bütün batıya karşı müdafaa hattını o korumuş, o müdafaa etmiş. Devamlı cephede olmuş. Devleti aliyeyi hariciye zaafı bitirmiştir. Dünyadan habersiz bir devlet olarak yaşamışızdır. Katiyen katibeten dünyayı bilmiyoruz, hiç bilmiyoruz. Meşrutiyet yıllarında Bediüzzaman'a bu mesele sorulunca diyor ki bizim üç büyük düşmanımız vardır. Birisi ihtilaf diyor, birisi cehalet, diğeri de fakirliktir, zarurettir diyor. Bakın bunca yıl geçmiş, meşrutiyet dediğiniz işte bin dokuz yüz sekizli yılları, aradan neredeyse seksen altı sene geçmiş, değişen hiçbir şey yok yani. O zat diyor ki bu üç hastalığa karşı virüs kabul ediyor. AIDS virüsü gibi virüs kabul ediyor. İhtilafı, cehaleti ve zarureti. Bu üç virüse karşı, üç hastalığa karşı üç tane ilaçla, bir reçeteyle mukabele edeceğiz. İlimle mücadele edecek, ittihatla, ittifakla mücadele edecek ve servetle mücadele edeceğiz diyor. Her şeyi bırakıp bu millet fertlerini, bu milletin belli bölümlerini birbiriyle uzlaştırmak, anlaştırmak, kamplaşmayı önlemek bizim için bir vecibedir. Bu bizim bugün derdimizdir. Hatta şimdilerde bir laik anti-laik kamplaşması çıkardılar. Bizim insanımızın böyle bir derdi yok. Demek ki ta Tanzimat'tan bu yana milletin içine ihtilaf atanlar şimdilerde de bunu işte laiklikle yeniden gerçekleştirmek, demokrasi yok antidemokrat filan diyerek, yok fundamentalizm, yok teokratik düzen yanlıları, yok gericiler, yobazlar diyerek, yok ilericiler diyerek bir kısım düşünceleri değişik zaviyeden hortlatmak suretiyle milletin bir kesimini başka bir kesimi karşısına çıkararak işlerine ihtilaf atıyorlar. Göğsümüzü gerip sabırla bütün bunları aşma mecburiyetindeyiz. Bunlar bizim problemlerimiz değil ve biz bu mevzuları kavga vesilesi yapmıyoruz, yapmama kararındayız. Biz hiç laikliği mesele yapmadık yani şimdiye kadar. otuz sene bir insan cami kürsülerinde millete konuşmuşsa, oturmuş böyle sizler gibi gençlerle sohbet etmişse, hayatımda zannediyorum Allah bana icat ettirmiştir. Böyle oturup serbest, siz soru sorun ben de cevap vereyim meselesini camide. Belki bunu ben icat etmişimdir. Ve bunu senelerce devam ettirdim. Belki yirmi küsür sene devam ettirdim.
Bir insanın bir hissiyatı, bir müzmeratı varsa, mesela sizin bir demokrasiye karşı bir antipatiniz varsa, mesela laisizme karşı bir antipatiniz varsa, bunca zaman içinde dar dairede, geniş dairede ağzınızdan kaçmaz mı bu? Ben Hodri meydan diyorum. Açık kapalı bir tanesi çıksın, hatta benim şu arkadaşlarım bile, hani askeri tabirle hazerde, seferde, karada, havada, denizde her zaman ve her yerde benimle beraber olanlar buyursun çıksın desinler ki sen şurada yarım kelimecik bir şey söyledin desinler. Demedik. Hiçbir arkadaşımız da demez. Çünkü bizim problemimiz yok bu türlü meselelerde. yirmi birinci asrın en güçlü devleti işte bu devlet olacaktır. Tereddünüz olmasın. Tabii o günlerde ülkeyi laik antilaik kamplarına bölmek isteyenler de elenip gidecekler. Millet kendi saffetiyle ayakta kalacak ve dünya muvazenesinde değişiklikler olacak. Siz de inşallah sıçrayıp dünya muvazenesindeki yerinizi alacaksınız. Hiç ümitsizliğe düşmeyin. Olan bitenler karşısında eli kolu bağlı diyorlar. Mümin hiçbir zaman eli kolu bağlı değil. Siz eli kolu bağlı değilsiniz. Belli bir duygu, belli bir düşünceyle ciddi bir metafizik gerilim içindesiniz. Gerilmiş yay gibisin. Mehmet Akif, ye söyle bataktır ki düşersen boğulursun. Azmine sımsıkı sarıl bak ne olursun. Yaşayanlar hep ümitle yaşar. Meyus olan ruhunu, vicdanını bağlar. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. El de senindir, baş da senindir. Kurtarmaya azmin ne için böyle süreksiz? Sen mi yoksa ümidin mi yüreksiz? Makamın cennet olsun. Sizin de yolunuz aydınlık olsun inşallah.